Suriye'de düşen SİHA'mız meğer Amerika'ya bir yemmiş, tuzakmış. Amerika bu tuzağa düşmüş arkadaşlar. Bizim bir sürü SİHA'mız varmış, bir tanesi düşse ne olurmuş? Amerika'nın da bir sürü F-16'sı, F-35'i var. Bir tanesini düşürüversene ne olur? Rusya'nın bir sürü uçağı vardı, sayısını bilmez. Bir tanesini düşürdün de ne oldu? Unuttun değil mi o günleri? Senin domatesini, hıyarını bile getirdi, kapıya koydu. Daha pahalı ülkelere turistlerini gönderdi. İtalya'ya, Yunanistan'a, İspanya'ya da sana bir tane göndermedi. Kapıları kapattı, vize koydu. İş adamlarını bile almadı. Tamam mı? İşçilerini gönderiverdi geri. Öyle tuzak muzak yok. Şimdi de Hamas İsrail'i tuzağa düşürmüş. İsrail bu tuzağa düşmüş. Bak bak bak. Şu Müslümanlara bir bakar mısın? Şu Türklere bakar mısın? Yahudileri tuzağa düşürüyor, Amerika'yı tuzağa düşürüyor, Hristiyanları tuzağa düşürüyor, Rusları tuzağa düşürüyor. Ya ne kadar uyanığız biz arkadaşlar, ne kadar uyanığız. Peki bunlardan kazancımız ne? Hani televizyona çıkıp da o saçını sakalını boyayanlar bile anlatıyor. Benim Amerika bu tuzağa düştü, bir NATO ülkesinin SİHA'sını vurmuş oldu. Sen de bir NATO ülkesinin uçağını vurmuş ol bakalım. O kadar yaklaşmıştım ve onda da SİHA'da da madem silah varmış. Amerika'nın F-16'sını sen vuraydın da indirivereydin. Of Allah'ım yarabbim.